Herkese American Truck Simulator'dan yeniden selamlar. Yeni bölüm ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hepiniz yeni bölüme hoş geldiniz. Evet, bildiğiniz üzere en son Tulsa şehrine gelmiştik. Tulsa'nın dışında bir şirkete geldim ben şimdi. Buradan büyük bir şirket, hatta şu an şirketin güvenlik noktasından geçiş yapıyoruz. Bir tane yük buldum. Değişik bir yük, konteyner yükü. Bugün nereye gideceğiz? Bugün yeni Missouri D L C'sinin, nasıl deniyor ismi tam da diyebiliyor muyum emin değilim. Yanlış da diyor olabilirim artık, sürçülisan ettiyse affola. Missouri D L C'sinde bir şehre gideceğiz. Biliyorsunuz Missouri D L C'si yeni çıktı birkaç gün önce. Ben de iki haftadır A T S'den video atmıyordum.
Düz ilerleyin.
Onu fark ettim. Ya program o kadar yoğun ki arkadaşlar. Bir taraftan E T S, bir taraftan Farm, bir taraftan Twitch yayınları, YouTube yayınları falan derken bayağı bir yoğunuz.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Onun için bugün artık yeni çıkan Missouri D L C'sine bir yük buldum.
Sağa dönün.
Onu götüreceğim. Orada çok farklı şirketler var. Hatta bir tanesi var.
Sola dönün.
Yayınlarda ve şeylerde gösterdiler o şirketi. O şirket şey böyle mağaranın içinde bir şirket.
İyi bir sefer oldu.
Ya bilmiyorum, oraya da gideriz illaki de. Şu anda muhtemelen oraya çıkmamıştır yükümüz. Hemen şöyle. Ben bu arada aç-, yayında, Twitch yayında açık kasa dorse aldım. Zaten bunu size bilerek göstermedim mi? Şurası Joplin. Bakayım. Aynen şurası. Aynen şuraya gideceğiz. Mo Missouri'ymiş. Missouri. Bir değişik ya. Okunuş falan bir değişik. Yani yeni çıkan D L C burası arkadaşlar. Şu bölüm. A T S'de yeni çıkan D L C burası. Şu yükü seçelim. Değişik bir inşaat malzemesi tarzı bir konteyner ya. Bu garip. Farklı bir yük. Yükümüzü yükleyelim. Yola çıkmadan önce yine size sürprizlerim olacak.
İyi seferler.
Şöyle yükümüz yükleniyor. Evet. Hava birden bozdu ha. Şöyle yükümüze bakalım. Kontağımı bir kapatacağım. Kontağımızı bir kapatacağız çünkü işimiz var. Gitmeden. Oo. O ne ya? Çok değişik bir yük geldi. Neymiş bu yük? Harbiden farklı bir yük geldi ha. İlginç gerçekten, bu değişik bir yük. Bu ne yükü bilmiyorum. Şimdi şöyle E S C'ye basalım. Ne yapacağız? Dediğim gibi ben yayınlarda, yani Twitch yayınlarında yol gittim. Paramız falan biraz arttı tabi. Şimdi buradan hizmetler diyeceğiz. Çekici galerilerine geleceğim. Yine biz bir araç alıyoruz bugün. Volvo galerileri. Mesela şurada en yakın Arkansas bölgesinde varmış. Çevrim içi olarak satın al diyeceğim.
Ne yapmıştım araç donanımlarına? Ben pek de hatırlamıyorum ki ya. Eski araçlara. Ne yapmıştık yani hiç hatırlamıyorum. dört yüz, dört yüz elli beygir yapmıştık sanırım. dört yüz yirmi beş miydi ya da? dört yüz yirmi beş beygirlerdi onlar. Neydi? on iki vitesti. Hatırlamaya çalışıyorum ya. Çünkü buradaki araçların şeylerini hala standarta bağlamış değiliz. Aksesuarlardan da farları özeldi. Şu tampon, tamponlarla bir şey yaptın mı ya? Hatırlamıyorum. Şu an kaba düzen yapacağım arkadaşlar bunu biraz ya. Yok o değil. Onu çıkart. Ayna ayna. Aynası boyalıydı bunların. Şu yan depoları büyüktü. Ve yanlarında kapatmaları vardı sanırım. Kapatması var mıydı ki bunlar? Nasıl kapanıyordu buralar? Hatırlamıyorum. Neyse ya, bunu şimdi böyle bir kaba düzen alacağım arkadaşlar. Bunu bir kaba düzen alacağım böyle. Çünkü hatırlamıyorum şu an. Sonradan bakarız, tekrardan düzeltiriz onu. Çok çok önemli değil o. Deposunu da büyüttüm. Tamam yeter şu anda bu şekilde alalım biz bir. Çünkü şu an hiç hatırlamıyorum. Bu civarda bir şeydi yani fiyatı. Şimdi yüz otuz üç zaten yüz yetmiş bir bin param var benim. Bu civarda bir şeydi. Zaten bunlar küçük araçlar, yani hiçbirini daha büyütemedik. Onayla diyoruz şöyle. Satın al diyoruz. Hemen ben bunu Los Angeles'ta eksiğimiz vardı. Yani hemen hemen aynı, bak siyah falan şeyleri. Tamam diyoruz. Aracımızı aldık, hayırlı uğurlu olsun. Buna hemen hızlıca bir şoför tutacağız. İnşallah deneyimli biri çıkar. bir nokta yedi puanlar var hep yine. Şunun deneyimi daha fazla. Şu abiyi alalım. Şoför tut diyeceğiz. Hemen bunu da Los Angeles'a yollayacağım. Tamam, paramız otuz altı bin dolara düştü şu anda. Evet. Şöyle tekrardan oyunumuzu kaydedelim. Evet, şu Cattle Equipment ne demek diye baktım da sığır ekipmanları diye çıkıyor. Yani anlayamadım ne demek istediğini tam olarak. Hayvansal bir şey galiba. Yani çiftliğe falan bir yere gidiyoruz herhalde, anlamadım. Neyse çok da takılmayalım. Yükü gösterdim zaten sizlere. Haydi bismillah diyoruz. Kontağımızı çeviriyoruz. Yeni D L C, yeni harita Missouri'ye doğru yolculuğumuz başlıyor. Hepiniz hoş geldiniz. Toplamda yüz altmış mil üç saat iki dakikalık bir yolumuz var. Haydi bakalım. Yola çıkıyoruz. Hepinize iyi seyirler ve iyi yolculuklar diliyorum.
Şimdi bundan sonra ya A T S'yi biraz yavaşlattık da emin olun A T S'den de A T S'nin de devamı sürekli gelecek arkadaşlar.
Sağa dönün.
Gelmeme gibi bir ihtimali yok. Yani sürekli sürekli olarak gelecek hem de.
Sola dönün.
O yüzden hani hiçbir sıkıntı yok. Sadece seriler birbirinin arkasından geldiği için sürekli olarak biraz uğraştırıyor. Hepsi zaman istiyor tabii ki de.
Düz ilerleyin.
Bura bayağı şirketin içi yalnız. Ya Amerika'da, yani American Truck Simulator'da gerçekten öyle büyük şirketler var ki hani gerçekten oynadıkça böyle oynayasınız geliyor. Hani Amerika zaten büyük bir ülke olduğu için yani buna uygun şirketlerin yapılması da bu havayı vermesi de güzel bir olay. Bakın içinden tren falan geçiyor şirketin. Burası az önce geçtiğimiz güvenlik noktası. Yani şirketin girişi, güvenlik kapısı burası. Tekrardan güvenlik kontrolünde geçeceğiz buradan.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Şöyle sol sinyalimizi verelim. Sola geçeceğim. Muhtemelen ışığa yetişemeyeceğiz. Kolay gelsin hocam. Eyvallah. Aynen kırmızıya yakalandık maalesef orada. Bu sığır ekipmanları diye geçiyor. Anlayamadım ne demek istediklerini.
Sola dönün.
Ya çiftliklere giden ekipmanlardan olsa gerek. Çünkü böyle ilk defa böyle bir ekipmana, yani ilk defa böyle bir yüke denk geliyorum, öyle söyleyeyim. Nasıl geliyorsunuz oğlum? Nasıl geliyorsunuz? Nasıl? Deli gibi geliyorlar ya. Bak çizgide duruyorum. Geçen bir arkadaş yazmış TikTok'tan bir yerden. Çizgiyi geçtim falan diye de. Orada yine ben çizgide duruyordum. Yapay zeka orada dardan alabiliyor yani bazen. Ya o tren geliyor ya. Yakalandık yakalandık. Şirket içinde yakalanmasak da burada yakalandık. Tren geliyor. Nasıl indi bariyerler? Tren geçecek şimdi. Tren gelir, hoş gelir. Aha oradan geliyor. Tren, tren. Yük treni gibi. Ya bu olaylar çok güzel arkadaşlar. Harbiden güzel bu olaylar. Oyuna çok gerçekçi bir hava katıyor bu olaylar. A T S'yi de özledik ya. Arka arkasına artık hepsini hızlıca yetiştirmeye çalışacağız sizler için.
Bilerek kısa mesafe seçtim. Hem keşfetmediğimiz bir yer hem de yeni D L C. Hadi babacım geçti tren, devam et. Yani hem yeni D L C'nin, yeni harita D L C'nin olduğu bir şehre gidiyoruz. Hem de mesafemiz çok uzak değil. Gündüz yolculuğu olacak. Güzel bir yolculuk olacak. Missouri. Missouri galiba ya. Okuyacağız, zamanla öğreneceğiz işte adını. Missouri D L C'sine. Yolculuğumuz başladı şöyle. Gaza son sürat köklenelim. Yükümüz ağır, yolumuz uzun. O Amerikan otobüslerinin oldu bak, şey servis alanı mı ne bu? Değişik bir yer ha. Full Amerikan okul otobüsü var burada. Şirket galiba. Ha şirket, aynen aynen şirket o. Muhtemelen taşımacılık şirketi falan. Taşımacılık şirketi olabilir. Hocam işimiz acil. Uzun araç, dikkat edelim. Hemen şöyle. Dediğim gibi tam gaz gideceğiz.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Hoppala, hayırlı işler. Yine ışığa yakalandık ya. Vallahi oradan gelecek arabalar beni ilgilendirmiyor hocam. Ben dururum. Yan, ta-, yan taraftaki yolu hiç düşünemeyeceğim şu an. Kim çıkıyorsa çıksın. İşimiz acele. İkidir ışığa yakalanıyorum ya. Nereden döneceğiz sola? İleriden mi ya? Ben de buradan diye. İyi ki de girmedim yanlışlıkla ha. Abi bunda da ışığa yakalandık ya.
Sola dönün.
Hep ışığa yakalanıyoruz arkadaş. Hah, yeşil yandı. Ben frenlerim ya, yeşil yanar. Hep böyle oluyor. Hep böyle denk geliyor. Biz frenliyoruz orada. O an yeşilin yanacağı tutuyor ne hikmetse. Bu açık dorseleri seviyorum. A T S'de de çok seviyorum. Bakın yük çok güzel. Bak, sığır ekipmanı diyor ya. Cattle ekipman diyor. Neyse bu anlamadım. Metal böyle demirden. Muhtemelen çiftlik gibi bir yere gidiyoruz. Anlamadım. Güzel de bir yük aslında. Güzel de bir yük yani. Anlayamadım ama olsun. Yükümüz güzel. Ya bu tarz çeşitli ve değişik yükler aldığımızda biraz daha böyle keyifli oluyor sürmesi. Hani yük çeşitliliği farklı.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Ya özellikle yollara çok seviyorum. Şu tabelaları falan çok seviyorum A T S'de.
Sağa dönün.
Gerçekten hani Amerika'da olduğunuzun hissini veriyor size. O gerçekçi hissiyatı alıyorsunuz oyun içinde.
Bayağı Amerika'da sürüyoruz şu anda. Zaten gerçek harita hepsi. Yani birebir haritaların ölçeklendirilmiş halleri, hepiniz biliyorsunuz. Yeni D L C'ye gidiyor olmamız da ayrı bir güzellik. Zaten oraya gidiyoruz şimdi. O bölgeyi komple artık keşfederiz sizlerle birlikte. Yani tek tek o mağaraların içindeki o yeni yapılan şirketlere, özel yerlere, farklı yerlere, o Missouri D L C'yi komple keşfetmeyle devam eder serimizin yeni bölümleri, yeni videolarıyla.
Soldan devam edin.
Soldan bakalım, serbest yol çalışması yapıyorlarmış burada. Yol kapalı diyor. Ha, bu tarafı muhtemelen tamir, tadilat bir şeyler yapıyorlar. Orada yol çalışması var. Ha böyle nadiren. Ama adamlarda teknoloji var. dokuz dolara aldı geçti hızlı geçişte. Direkt ödedi yani. Otomatik ödedi. E T S'de dur kalk dur kalk dur kalk gişelerde vallahi var ya zaman kaybı ya. Ama tabii ki niye öyle, o Avrupa'da düzen o şekilde. Abi sen birden frenleyeceksin önümde. Sonra kaza bela olacak. Ben şuradan geçeyim seni. Bu arada benzin durumum iyi. Tamam baktım benzin yakıt durumum iyi. Mazot durumum iyi. Çeyrek depo gitmiş sadece. Zaten mesafemiz uzak olmadığı için çok da bir kaybımız olmayacak.
Soldan devam edin.
Gündüz yolculuğa gelmesi ayrı bir güzel oldu zaten. Ekstradan bugün hava da aşırı güzel. Öyle hiç bulut yok havada. Güzel bir hava var. Yaklaşıyorsun, geçebileceğini zannediyorsun da işte hızlıyız. Aslında biz hızlı değiliz de sen yavaşsın gibime geliyor. Te bak telepaslar başladı bu. Aa Missouri. Missouri tabelasını şey yaptık bak. Will Rogers ücretli yol diyor. Yeni yol bak. Missouri sınırına girdik. Missouri eyaletinin sınırından. Bak bak gördüm, kameralar falan var. Oo farklı farklı ya. Eyalet belli ediyor kendini. Baya farklı. Böyle değişik güvenlik kameraları var. Yol yol değişik yani böyle. Farklı tabelalar vesaireler. Demin zaten Missouri yazıyordu. Sınırına, eyalet sınırına girdik yani Missouri'nin. Bize girmene gerek yok dedi Kantara. O yüzden devam ediyoruz. Bütün evraklarımız, belgelerimiz, her şeyimiz tamam zaten. Bak sağ tarafta şey var. Park var. Dinlenme parkı. Hem benzinlik hem tamir yeri var her zaman. Bayağı büyük. Oo çok iyi. Çok iyi bak. Tam aradığımız istediğimiz böyle tam yol kenarı. Hemen sağdan girince kurusun. Oo A B D polisi gidiyor.
Hi bro. Aradığımız şeyler yani parklar demek ki Missouri eyaletinde var. Güzel. Keyifle oynayacağımız bir harita daha gelmiş oldu oyuna.
Soldan devam edin.
Ne kadarım var? Kaç milimiz kalmış? Mil diyoruz da mile aslında bu. altmış dört mile. Yani yabancılar öyle söylüyor. Bizim Türkler, Amerika'da yaşayan Türkler de öyle der. Mile der. Ops. Ne oluyor lan? Oğlum o nasıl nasıl yakalamış? Ne yapıyorsunuz abi? Çökmüşler adama. Aşırı hızdan yakalanmış orada o. Tepesinde helikopter uçuyor. Arkadan önden de iki tane sivil polis aracı kesmiş önünü. O bayağı kötü yakalanmış. İyi hız yapmış belli ki o. Onu yakalamışlar. O büyük ceza alır. Arabaya falan bağlarlar onu. Acayip yakalanmış. Önce şey yapamadım, algılayamadım nasıl durduklarını. Sonra bayağı yolu ortalamışlar polis arabaları yakalamak için adamı. Bizi de bayağı bir uğraştırdı o yüzden. Geçerken Allah'tan acil fren sistemi açıktı aracın. Yoksa yani orada hızımı kesmek istemedim. O yüzden frenlemedim aslında.
Soldan devam edin.
Allah'tan fren sistemi açıktı da çalışıyordu da bir sorun yaşamadan geçtik orada. Springfield, Kansas City, Diamond diyor. Diamond'a zaten geçiş yok.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Şuradan aşağıdan ana yola ineceğiz tekrardan.
Sağ çıkışı kullanın.
Nevada, Kansas tarafına dönüyoruz. Ya A T S'nin en keyifli böyle yanı, hani böyle bu yollardaki tabelalarda gerçekten o hissiyatı alıyorsunuz ya. Sinyali kapatmayı unuttum. Yollarda gerçekten bu hissiyatı alıyorsunuz ya, o çok güzel. O gerçekten keyif verici yani.
Soldan devam edin.
Evet, şu anda yolu gördük. Yol boş. Şuradan hemen kendimizi sola atalım. Kaç mile var? Mile, mil. Artık ağzımız buna alıştı. otuz dört mil var. Geldik. Zaten Missouri eyaletinin sınırlarına girelim. Belli bir süre geçti üzerinde. Artık Missouri eyaletinin içinde gideriz. Çünkü yeni bir harita. Oralardaki bütün şehirleri, şirketleri tek tek keşfedeceğiz. Ya bazı bölümlerde iki sefer atarız. Bazı bölümlerde bir sefer atarız. Duruma göre değişiklik gösterir o. O duruma göre değişiklik gösterir yani. Güzel yani, bir yeni haritayı keşfetmiş olacağız en azından şimdi.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Yol kenarındaki o çizgilemeyin de tırtıklara gelince böyle bir yüksek bir gürültü çıkıyor araçtan.
Sağ çıkışı kullanın. Sağa dönmeye hazırlanın. Sağa dönün.
Yolu kontrol etmek zorundayım. Çünkü birden ani hızla geliyorlar. Çok büyük bir kaza olur burada. Bizim arabaya olur olan pert olur. Pert olduğuyla da kalırız. Hiç risk almaya gerek yok o yüzden. Ya şu dorsenin arkası kurtarsın diye genişten alıyoruz mecburen. Çünkü çok uzun dorse. Sanırım şehre yaklaştık. Böyle girişinde küçük Amerikan evleri var. Eyalet nasıl? Eyalet çok güzel tanıttılar eyaleti. Yani Missouri eyaletini çok güzel tanıttılar bize. Bakalım nasıl. Gerçi onun da tabii ki büyük şehirlerine gitmiyoruz belki ama şu anda küçük. Aynen biz dışındayız ya şu an şehrin. Şehrin dışındayız. Ya dedim ya bak, çiftlik tarzı bir yer veya böyle başka bir değişik bir şirket. Çünkü bakın toprak yol var sanırım içinde. Böyle bayağı eyaletin dışındayız.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Yani eyaletin dışında bir şehirdeyiz. Eyaletin içine, merkezine hiç girmemiş olduk şu anda yani. Ha şurası. Terra Store.
Sağa dönün.
Terra Store firmasıymış. Terra Store firmasına geldik. Truck Auto diyor. Bak şuradan geçiş yapacağız. Kamyonların girişi buradaymış.
Son durağa geldiniz.
Terra Store Joplin Missouri şirketi diyor. Karşımızdaki tabelada. Oo, çok farklı ha. Bak bir, iki, üç, dört bölümden oluşuyormuş bu Terra Store dedikleri yer. Bu gerçekten mağara olan yer mi ya acaba? Oraya benziyor bakın. Ya bilmiyorum, tamamen tesadüfen seçtim. Çünkü bak böyle bir şirket hiç yoktu daha öncesinde. Ya girişleri farklı ya da harbiden mağara, mağara şirketten bu.
Bir dakika abi. Nereye gideceğiz biz? Buradan ileri gideceğiz. Aynen, buradan ileri gideceğiz. Bakın ileride yanıyor. Çünkü ileride sağda görünüyor. Şirket küçük gibi duruyor da şirket kocaman. Bayağı büyük. Bilmiyorum o mağara, mağara şirkete mi geldik ondan da emin değilim ama o tarz bir yere benziyor. Bayağı bir dolaşacağız çünkü bak. Bayağı oradan dolaşacağız. Öbür taraftan yoldan aşağıdan ineceğiz. Sanırım o mağara şirket ya burası. Olabilir. Yani emin değilim. Ona benziyor. Muhtemelen mağara şirket arkadaşlar. O mağaranın içinde dedikleri şirket. Çünkü aşağı iniyoruz buradan bakın. Ya bayağı bölümleri var. Aa baksanıza. A noktası, B noktası bak. C noktası, D noktası çıkış diyor. Muhtemelen o mağara şirket ya burası. Benziyor çünkü. Oo aynen aynen. Bakın mağara şirket. Oo çok iyi. O mağara şirkete geldik. Güzel. Güzel güzel. Mağara şirket aynen. O ünlü mağara şirket burası. Aynen buraya buraya giriş yapacağız. Evet, o mağara şirkete geldik. Şu anda oraya giriş yapıyoruz hatta. Şu yayınlarında falan S C S'nin gösterdiği o ünlü mağara şirket burası. Şu anda giriş yapıyoruz içeriye. Bir dakika. Enter'a basma. Bayağı karardı ha. Ne oldu ya? Ha, bayağı karardı ha. Şu sol tarafmış. Bayağı karanlık ya. Mağaranın içine oymuşlar. Çok bayağı gece oldu şu anda, biliyor musunuz? Mağaranın içine girdik, gece oldu bayağı. Oo çok iyi ya. Harbiden çok iyi. Terra Store denilen şirket mağara şirketmiş. Ha bak, başarım falan açıldı burada. bire iki diyor. Çok iyi. Demek ki o mağara şirkette Joplin şehrindeymiş. Missouri D L C'nin Joplin şehrinde o mağara şirket burada bulunuyor arkadaşlar. Evet, o ilginç mağara şirkete teslimatımızı gerçekleştirdik. Bu bölüm burada sonlandıralım. Bir dahaki bölümde buluşmak dileğiyle hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Lütfen takipten ayrılmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz.